Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Ben bin dokuz yüz altmış beş yılında Taşkale, Taşkale'de doğdum. Ee, İlkokulu, ortaokulu, liseyi e, Taşkale'de tamamladıktan sonra e, iki yıl Edirne Eğitim Yüksekokulu'nda okudum. Şu anda Mareşal e, İlkokulu'nda görev yapıyorum.
Yazdığınız eserlerle ilgili kısa bilgiler verir misiniz?
İlk kitabımı e, iki bin on yedi yılında e, Kızıllar Kültürü e, diye bir kitap çıkardım. Amacım burada e, Kızıllar Kültürü'nü tanıtmak. Yani Kızıllar Kültürü e, deyince yabancı gelmesin. Kızıllar Kültürü eski, e, Taşkale'nin eski ismi Kızıllar. Yani Taşkale'nin kültürünü e, yazıya dökmek istedim. Çünkü bizim Taşkale'de e, kültür genellikle sözlü kültür yaygındır. Yazılı kültür e, bugünümüze kadar pek yaz, e, hiç yazılmamıştır. Ben de ilk defa bu sözlü kültürü yazılı hale dönüştürüp böylece kültürümüzün unutulmaması için, nesilden nesile aktarılabilmesi için, yaşatılabilmesi için e, özellikle e, Kızıllar Kültürü kitabını onun için yazdım. İkinci kitabım, e, e, ondan da bahsedeyim isterseniz biraz. Bu ikinci kitabımda iki bin yirmi yılında e, bir kendi hayatım üzerinden yola çıkarak e, öğretmenlerin çektiği sıkıntıları, yine Taşkale'de e, Taşkale'nin kültürünü ete kemiğe büründürebilmek için e, orada yetişmiş bir insanın, orada yetişmiş e, öğretmen arkadaşların e, yaşantılarını anlatmaya çalıştım. Yine e, Taşkale'nin kültürüne etkisi olan e, İvriz Öğretmen Okulu'nun e, katkısını, yine halk evlerinin, Ata, e, Atatürk'ün kurduğu halk evlerinin e, Taşkale kültürüne etkilerini, yani yaşantım üzerinde e, Taşkale kültürünü, öğretmenlerin yaşandığı sıkıntıyı, hatta işte ben hem çok hem batıda ve doğuda görev yaptığım için e, ülkemizin daha iyi tanıtılması, yani ülkemizi de e, iyi tanıtılması için bunu yapmaya böyle bir kitap yazmaya çalıştım. Buyurun.
Son olarak sö- neler söylemek istersiniz?
E, son olarak gençlere, e, herkese kitap okumalarını tavsiye ediyorum. E, özellikle e, Taşkalelilere sesleniyorum. Taşkale kültürünün yaşatılması, e, e, nesilden nesile aktarılabilmesi, hatta bizim gerçek kültürleri, kültürümüzün daha iyi tanıması için onlara e, Kızıllar kültürünü ve bir öğretmenin hikayesini, yani ikisi anlatıyorum. Diğerinde de orada yetişmiş bir kişinin kişilik yapısından yola çıkarak e, yaptığı, yaşadığı zorlukları hep beraber ülkemizin içerisinde bulunduğu sorunları anlatmaya çalışıyorum.
Teşekkür ederiz.